Herkese yeni videomuzdan yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Eyvah, gördü gördü. Ayvayı yedin.
Allah aslan gördü bizi. Temu alışverişi yaptım. Dev bir Temu alışverişi. İnanılmaz güzel ürünler aldık ve hepsi de uygun fiyatlı. Bu kadar güzel geleceğini tahmin bile edemezdim. Hepsi çok güzel.
Yurt dışından, Temu var yurt dışından ve çok hızlı geliyor.
Yurt
Bir haftada geldi en geç.
çok çabuk geldi. Ben çok şaşırdım. Hani Türkiye'de alışveriş yaptığımızda da hani birkaç gün içerisinde gelir ama yurt dışından bu kadar kısa sürede geleceğini hiç tahmin etmezdim. Bir de çok güzel bir sürprizim var. Videomuzun açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına Temu'nun indirme linkini bırakacağım. Şimdi oradaki linke tıkladığınızda Temu'yu telefonunuza indiriyorsunuz ve bu linke özel değil mi sadece Caner'cim?
yedi yüz liralık kupon kodu olacak.
yedi yüz T L'lik kupon kodu.
Yeni Temu kullanıcılarına özelde o kodu kullanarak, yani uygulamada o kodu aratın arama çubuğunda. Oradaki ürünlerinden bir tanesini otuz üç liraya alabiliyorsunuz.
İstediği bir ürün bu arada.
Orada çıkan ürünlerden birini otuz üç liraya alabileceksiniz.
Heh, orada çıkan ürünlerden herhangi birini sadece otuz üç T L'ye alabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Şuradaki kodu Temu'da indirdikten sonra arama çubuğuna yazın sadece.
Evet, ay başlayalım mı?
Evet, hadi başlayalım artık. Neler aldın?
Şimdi Miralinda'da bir kurum sevdası başladı. İsterseniz bir öncelikli olarak ondan başlayayım.
Bir de bunları yerleştirelim mi? Böyle bahçe ürünleri falan da almışsın.
Bahçe ürünleri de aldım. Dur hepsini sırayla göstereceğim. Çok uzun zamandır istiyordu Miroş. Şöyle kutusuyla beraber geliyor arkadaşlar ve hiçbir zarar görmeden elimize ulaştı. Çok güzel. Kutusunu bile atmaz büyük ihtimalle Miralinda. Şöyle bayağı bir güzel ve geniş. Yakından da göster Caner'cim. Askısı var. Ben askısını da taktım. Miroş okuldan geldiğinde bayılacak arkadaşlar. Şöyle gerçekten bayağı bir kaliteli. Ve de yoktu bu saat.
De.
Biz bulamadık. Işıklı saat, ışıklı saat deyip duruyor Miralinda. Ben de Temu'ya girdim. Bir baktım. Gerçekten de Kuromi'nin ışıklı bir saati, müzikli bir saati var mı?
Bunları şeyde falan görüyor. YouTube'da falan görüyor.
Evet, şöyle. Işıklı. Çok güzel gerçekten bu da böyle. Kapaklı. Bir saati oldu Miraş'ımın. Bu şekilde. Bayağı bir cool duruyor. Takıyor bunu da. Sonracığıma bunu kullandık biz. Bu şekilde bir
Mira'dan saklayabilirsen ne ala.
Evet, bu şekilde yaptık saçı.
Yakalıyor bazen.
İnanılmaz güzel durdu bu da ya. Böyle upuzun saçına bir takıyor böyle. Çok hoş durdu. Unicornlu bir taç aldım. Miralinda'nın okulunda da pijama partisi varmış. Kargom yetişti. Bir taç lazımdı. Tatlı bir taç istiyordu öğretmenleri. Bunu takar gider artık okuluna. Bunun içerisinde bir sürü tokalar var ve fiyatı inanılmaz uygun. Şöyle çantası da var bu arada. Böyle kilitli bir çantası var. Böyle beraber geliyorlar. Ta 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 tam. Bir sürü lastik tokalar.
Bunlar hem bana hem Miralinda'ya bayağı bir kurtarıcı renk renk. Bakar mısınız güzelliğine? Her kıyafetine uygun renklerde tokalar var. Lastik tokalar. Kamera aldık arkadaşlar. Bakın bunu merak ediyorum bayağı bir ya. Değil mi Caner?
O galiba Wi-Fi ile çalışan bir kamera.
Çok.
Sesim de gitti bu aralar benim.
Aman hasta olmadı. <laughs>
Wi-Fi ile çalışan bir kamera, yazlık için aldık onu. Zaten bu evimizde kamera sistemi var. Bu portatif pratik bir şeye benziyordu.
Evet. Çok güzel. İstediğiniz yere alın götür. Oo, bayağı iyi. İsterseniz çocuk odasına yerleştirin.
Pille mi çalışıyormuş? Yok değil.
Vallahi bilmiyorum. Bunu bir deneyeceğiz. Dönüyor da aynı zamanda. Böyle şarj edeceğiz galiba. Bu şarjlı da olabilir. Çok güzel. Çok beğendim bunu da.
Sonra Wi-Fi'ye bağlayacaksın, telefondan izleyeceksin yani.
Hı hı. Evet, evet.
Yazlığını.
Evet.
Çatıya kurayım da oradan denizi falan izlersin sen.
Öyle mi? <laughs> Öyle mi yapalım?
<laughs>
Yani her yere götürebilirsiniz. Her yerde kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir şey. Buna bir ihtiyacımız vardı. Minik bir çanta aldım kendime. Ama ne çantası? Bakın.
Ne çantası?
Fermuarlı. Ta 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 tam.
Tak, takı ha.
Takı düzenleyici. Minicik minicik böyle bölmeleri var. Çok hoşuma gitti bu. Bundan da alayım dedim. Yüzüklerimi, küpelerimi de koyabilirim. Hem minik olması da güzel. Tam çantaya atmalık. Bunu da görünce dedim ki bunu alayım. Çünkü soğan doğrarken gözlerim inanılmaz yanıyor benim arkadaşlar. Bu da gayet uygundu. Bakar mısınız? Şöyle dört tane bıçağı var içerisinde. Caner'cim buna böyle soğanı dilimleyeceğiz, tamam mı? Doğramaya gerek yok artık elimizde. Böyle.
Blender gibi bir şey.
Aa, bu da bizim için ya da aslan için olabilir.
Aslana mı o da?
Suluk arkadaşlar. Bunu da çok beğendim. Fiyatı iyiydi bunun da bayağı bir. Çorap. Ay, bakar mısınız şunun güzelliğine? Bu ara her şey kalp.
Var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş çift çorap arkadaşlar.
Bu da bayağı iyiydi fiyatı ve çok güzel böyle kumaşı.
Şuradan görüyorsunuz zaten.
Aynen çok güzel, çok beğendim. Bu bayağı bir popüler lamba arkadaşlar. Bunun renk çeşitleri de var.
Anam ona kütük gibi.
Çok güzel değil mi?
Demir mi o? Ne öyle?
Baksana. Evet, demir. Demirden. Ee, bunu şimdi ne yapacağız biz? Hiç kullanmadık. Sizinle beraber açıyoruz paketi. Böyle bir lamba. Çok güzel e, duruyordu görselde ve birçok kişi de bunu aldı. Şarj edeceğiz ya da e, direkt U S B'ye takıp çalışıyor diye düşünüyorum.
Deneriz sonra.
Deneyeceğiz bakalım. Ama çok güzel, çok şık değil mi?
Evet.
Baksana. Oğluşumu da tabii ki unutmadım. Ona bir sürü böyle e, minik arabalardan aldım ve kalitelerini çok beğendim. Böyle plastik değil e, ve
Cadde.
Allah, cadde, şehir.
<laughs> Şehir.
Bakın. Hoppa. Bayağı güzel. Bunda bayağı bir Bunda bayağı bir e, oyalanıyorlar.
Tersten bakıyorsunuz şu an.
Biz bunu da açtık, kullandık. Ve bu arabalar nasıl biliyor musun Caner'cim? Böyle hop kendi gidiyor bak.
Ha, çekmeli.
Evet. Böyle hop. Bayağı iyiydi bunların da fiyatı. Saatlerce kardeşiyle beraber Mira çok güzel oynuyor. Ve bir paketin içerisinde de yine bir sürü arabalarla beraber geldi. Sonra bahçe için çok güzel ürünler aldım ve Türkiye'de hiç daha önce denk gelmediğim ürünler buldum arkadaşlar.
Yani olabilir, olmayabilir. Bir şey diyemiyoruz.
Yani ben araştırdığım kadarıyla görmedim ama rengi falan çok güzel. Hemen görselini de zaten bıraktım buraya. Bu bir solar lamba. Güneş enerjisiyle çalışan lamba arkadaşlar. Ama öyle böyle değil. Bunu isterim ki e, akşam da gösterebileyim size. Hatta güneş şu anda gitmemişken hemen bunu bir bahçeye e, takalım beraber. Şimdi şöyle bir çiçek. Bunu böyle istediğiniz gibi açabilirsiniz. Sonra bunu bu şekilde Caner'cim bak böyle gömüyorsun.
Ha, gömüyor. Toprağa.
Şuralarından ışıkları yanıyor. Buradan güneşten enerjisini alıyor.
Ha, şurada güneş enerji sistemi var. Ha.
Evet, çok mantıklı.
Bizim aslan onu parçalamazsa tamam, sıkıntı olmaz.
İnşallah bir şey yapmaz.
<laughs>
Çünkü çok beğenerek aldım ve bundan birkaç tane aldım. Heh, bir tane daha var. Bu da moru. Bunlar şahane yani, renklendirilir.
Şey güzel olur, evet.
Eğer ki böyle canlı çiçekte bakamıyorsanız eğer, bu çok mantıklı bence. Saksıların içerisine de böyle gömebilirsiniz. Güzel durur. Hele akşamını merak ediyorum ben. Bu da aynısı işte. Böyle moru bir tane daha aldım.
Haydi, bir sürü çiçek almış.
Çok beğendim. Üç tane aldım. İki pembe, bir tane mor. Farklı çeşitleri de vardı. Sonracıma kuromili çanta.
Aa, okul çantası. Mira artık okulu bırakmak istemez.
Bunu görmedim.
<laughs>
Bunu görmedim Miralinda. Var ya, görse. Bakar mısınız güzelliğine?
Gelince tepkisini çeksene.
Çekelim. Böyle çok güzel bir peluş ve iç haznesi oldukça geniş. Aa, bayıldım. Mira da bayılacak eminim ki. Önünde bir tane daha gözü var arkadaşlar. Sonra yine bahçemiz için bir rüzgar gülü ama rengin güzelliğini gördün mü Caner'cim?
Valla ben kuramam, kusura bakma.
Yine bir kurulu. O ne var bunu kurmakta canım, kurarız. Çok güzel. Sonra ee, şöyle toka setinden aldım. Bunu da çok beğendim. Sonra şöyle yıldızlı bir toka aldım Miroş'umuza. Başka bunu da taktım Miralinda. Ay çok güzel, hapşuracağım.
Çok yaşa.
Allah çok şükür ya Rabbim. Bu kolyeyi de e, Miralinda kendi beğendi, kendi seçti ve gelir gelmez de hemen takmaya başladı. Bunun bilekliği de var.
Çok hoş.
Ben de çok beğendim ama bunu. Yine bir bahçe için solar lamba aldık. Bizim şu ara taraf birazcık karanlık kalıyor arkadaşlar. Bunu böyle duvara monte edeceğiz Caner'cim. Şu yukarıdan enerjisini alacak ve e, sensörlü bu. Biri gelip gittikçe yanacak. Matkabımız var mıydı? Bunu hemen monte edeydik. Bak. Böyle. Hop.
Hı hı, evet.
Böyle duvara e, monte ediyorsun şuradan. Sonra bu sensörlü olduğu için biri gelip geçtikçe yanıyor yani.
Ederim, ederim, ederim ya.
Güzel bir şey bu da. Çok beğendim bunu da.
Güzelmiş. Lazımdı.
Evet, bu lazımdı kesinlikle.
Şöyle uzatayım sana.
Sonra aslanlı kolye aldım. Evet. Şöyle bakın arkadaşlar. Zinciriyle beraber geldi bu da. Gerçekten baya baya böyle altın gibi. Bahçemize solar lamba.
Haydi.
Bahçeyi süsleyeceğiz Caner'cim. Aa, ne kadar güzelsin ya.
Aa, ben de tek tek sandım onları, değil mi?
Hayır, bunlar birleşik. Direkt şu demirlere dolacağız bunu Caner. Ya da e, çam ağacımıza, istediğin bir yere.
Hı. Hı. Evet arkadaşlar, her türlü düğün, organizasyon, nişan, her şey yapılır.
<laughs> Evet.
Baç... <laughs>
<laughs>
Tabii tabii.
Bak şimdi. Bunu böyle taktın.
Hı.
Bunu böyle toprağa oturtuyorsun.
Hı.
Bunu da istediğin yere doluyorsun.
He, prize bağlanmıyor.
Mükemmel. Prize bağlanmıyor. Güneş enerjili en güzeli. Pil derdi bitti de yok. Bak. Bakın ev terliği. Böyle.
Aslan geliyor, aslan geliyor, aslan geliyor.
Allah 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 gel.
<laughs>
Şöyle çok güzel bir ev terliği, bakar mısınız? Böyle birazcık topuğu var ve içi full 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 tüylü. Bayağı sevdim bunu. Bunun bende dışarıda giymelik ayakkabısı da var.
Gel oğlum.
Gel bir tanem. Güzel ev terlikleri modelleri de vardı. Caner. Araba süreceksin sen, al bakalım arabanı. Bu hava nemlendiricisiydi değil mi Caner?
Hı.
Ha bak. Böyle. Dur bakayım. Hah, içinden U S B'si çıkıyor. Ee, buraya artık su konuluyor galiba. Hiç daha önce kullanmadık. Bunu da merak ettik.
Ya arkadaşlar, doğalgaz kullanıyorsanız kışın evin içi çok kuru oluyor ve böyle bir şeye ihtiyacımız vardı.
Çocukların odasına koyarız.
Çocukların odasına koyarız. Öksürük yapıyor böyle kuru hava.
Hem minik. Evet. Ha bunu istiyor. Dur. Al. Heh, al, al bakalım halını.
Al git hadi. Nasıl bakıyor kameraya?
Oğlum.
Al babası hadi serelim de oynasın.
Heh. Bak yoldan gidiyor. Bak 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 bak.
Bahçeyi çok güzel yapacağız Caner'cim. Tam yeni yıla hazırlık. Tam üstüne denk geldi.
<laughs> Araba sürüyor orada. Ne aldın gene? Solar lamba mı? Eyvah eyvah.
Ya pillerden sıkıldım artık. Takıyorum takıyorum, birkaç gün sonra piller bitiyor. Hiç ömürlük al sana. Bak yine. Ama bu böyle daha bir değişik. Bayağı bir e, uzun bu arada. Bunu nereye takalım? Yazlığa mı götürelim bazısını?
Ona sonra karar veririz.
Bence bunu falan demirlere takalım. Bunu da ağacımıza dolayabiliriz. Yazlık için de ayrı bir Temu alışverişi yaparız şu kupon kodları da varken arkadaşlar. Evet, alışverişimiz böyleydi Temu'dan. Hepsi çok güzel ve çok kısa sürede geldi, elimize ulaştı. Dediğim gibi videomuzun açıklama kısmına ve yorumlar kısmına da Temu'nun indirme linkini bırakıyorum. O linkin üstüne tıklayıp telefonunuza indiriyorsunuz ve yedi yüz T L'lik de bir kupon kodu tanımlanıyor size. Güle güle harcayın. İyi alışverişler dilerim şimdiden hepinize. Ee, şimdi bahçeye doğru gidiyoruz biz arkadaşlar. Hem bunları kuralım, güneşi kaçırmayalım, enerji dolsunlar. Akşamını çok merak ediyorum çünkü.
<laughs> Çok komiksin. Bir de ın yapıyor ya. Hın.
<laughs> Hadi bakalım bahçeye gidiyoruz. Let's go. Geldik. Çiçek alır mısınız? Hem de e, solarlı, güneş enerjili çiçeklerim var. <laughs> Bahçemizi güzelce toparlayıp açayım. Rüzgar gülümüz de var. Şimdi bahçeyi toparlayacağız, tamam mı? Sonra bunları yerleştireceğiz. İnat! İnat sarı.
Çok inat, çok.
Başka burada. Elini koyayım. Başka burada.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface.
Bahçeyi süpürdük. Ay böyle inanılmaz rahat oluyor elektrik süpürgesiyle almak. Bir de kış ayı olduğunda havalar estikçe yapraklar da dökülüyor ya. Hep buraya böyle geliyor. Bir de bu e, bizim e, yapay çim, gerçek değil, yapışıyor böyle otlar. Her neyse tertemiz oldu burası. Sıra geldi çiçeklerime. Çok şahane bunlar Caner, Caner. Baksanıza, şöyle hayal etsenize.
Onu akşam göreceğiz bakalım.
Vallahi akşam göreceğiz. Direkt böyle batırıyorum Caner'cim. Hı, böyle. Çok tatlı.
Süper.
Ve akşam çok güzel bir ışık verecek ya.
Onu da yanına koy şuraya.
Mor mu pembe mi? Yapalım. Dur pembe yapalım onu da. Diğerini de pembeyi açalım. Bu mor çünkü. Bu fikir kimin aklına geldiyse helal olsun. Değil mi? <laughs> Çok sevdim. Hop. Böyle. Çok basit ya. Heh. Ve bahçeye verdiği görüntü çok hoş duruyor. Herkes soracak bunları. Nereden aldınız? Nereden aldınız? Kesinlikle.
Biz ne diyeceğiz?
Temu.
<laughs>
Temu'dan aldım. Bunu da buraya. Nasıl orantısı?
İyi.
İyi mi?
İyi.
Tamam. Hoppala. Hoppa. Evet, işte budur. Yanına mı koyalım acaba?
Olur.
Değil mi? Buraya böyle güzel olur. Ya da şu girişimize çok şahane durur. Bak orası da güneş alıyor. Evet evet, buraya kuralım.
Evet evet.
Evet, değil mi? Heh?
Dur, orada kablolar olabilir.
Allah. Tamam. Şöyle yer buldum ve yerleştirdim.
Orası boştu zaten, iyi oldu.
Evet. Bu lambamız bozulmuştu bizim elektrikli. Buraya iyi oldu. Heh. Tamam, bu hazırdır. Şimdi sıra geldi demirlerimizi süslemeye ve ağacımızı. Bakalım nasıl olacak. Ee, ben diyorum ki Caner'cim demirleri bununla bir süsleyelim, dolayalım. Hı. Güzel olur ha.
Oo, bayağı büyük. Güzel.
Getir onu saksının içine koy aşkım.
Olur. Burada ne var?
Şu enerji.
On off. On off bölümü. Tamam. Hı. Değil mi? Şu saksıya böyle dikelim. Buradan böyle enerjisini alır. Garajı da temizlememiz gerekiyor. Bakın bizim yavrularımıza.
Burası bayağı bir kirlenmiş. Yani bayağıdır el atmıyoruz ama.
Çok çok berbat. Evet, bayağıdır yapmıyorduk. Şimdi oraya sıra gelecek. Buranın süslemesi bitsin. Hmm, böyle değil mi?
Böyle altlarından geçir.
Ha, aynen.
Ha.
Böyle böyle. Tamam. Oldu. Allah'tan buradaki çamımıza bir şey olmadı arkadaşlar. Bunu kurtarabildik. Diğerleri gitti biliyorsunuz. Şimdi demirlerimizi ışıklandırdık. Sıra geldi çam ağacımıza. Yeni yıla hazırlıkta diyebiliriz. Yeni yıl ağacımız. Biz öyle e, yapay ağaçlardan almıyoruz artık evimize. Çünkü bahçemizde e, çam ağacımız var. Bunu süslüyoruz. Genellikle yeni yıla girmeden önce. Çok güzel olacak. Böyle geniş geniş Caner'cim. Heh, öyle dolaya dolaya. Çok üstlere doğru da gitmesine gerek yok. Buralar ışıklansın. Yeterli gelir. Yaptım Caner, yaptım. <laughs> Caner en son uğraşamayıp içeri kaçtı. Hallettim ya. Çok güzel değil mi? Bak şimdi.
<laughs>
Rengi nasıl belli oluyor mu öyle? Parıldıyor. Buna da ben kıyamam. Bir rüzgar gülüm de var zaten. Şöyle göstereyim. Görelim bunu ya. Şeyden. Kış bahçesinden görelim yani. Ha?
Eh, bitti hadi bakalım bugünlük.
Uhu, bitti çok şükür. Amanın amanın Caner, buraya bayağıdır el atmıyorduk değil mi?
Evet.
Uuu, şimdi bütün kartonları bir atalım.
Garajın bahçesinde misledik. Burası da bitti. Buraya da böyle ilerleyen zamanlarda diyelim şu yağmurlar bir geçsin. E, buraya da bir yapay çim halı istiyoruz. Çünkü e, bayağı bir böyle otlar falan çıkıyor. Yoruluyoruz e, otları yolarken. Ama güzel. Temiz oldu şimdilik. Bayağı bir yorulduk. Hadi bakalım Aslan Bey, eline koluna sağlık. Teşekkür ederiz emeğin için. Minik yardımcım ya. Minik yardımcım büyütüyorum ben. Gel bakalım gel. Hadi yavaş. Ayakkabılarımızı çıkaralım. Bu arada eşortman da kuromi yine. Her şeyimiz kuromi.
<laughs>
Gel bakalım.
Ver bakalım kromiyelerini ne yapacak?
Çabuk geldi.
Ben yokken mi?
Sen yokken geldi. Ay. <laughs> Allah Allah.
Kışın.
Bir de Miralinda Hanım kameramız var. Ondan sonracıma şöyle tokalarımız böyle.
Vay. Bakayım ben. Şimdi fotoğraf çekeyim seni.
Canım anne. Heh, böyle.
Açsana anne pilini, aç pilini.
Çocuklar, bu bir sihirli lamba.
<laughs>
Dokunduğunuzda üç renk oluyor.
Göstereyim mi anne bak?
Evet.
Veriyor şöyle.
İnanılmaz bir şey ya. Gayda.
Şarjlı değil mi bu? Şarjlıymış.
Şarjlıymış. Biz zannettik ki kablolu ama taktık. Şarj oldu ve böyle dokunduğunuzda yap bakalım biraz.
Bak. Ben.
Üç rengi var içinde.
Şu anda kapatmıyorsun değil mi?
Şimdi Aslan kapatsın. Aslan bas bakalım yukarı. Vay canına. Kapat bir daha. Bak kapattı. Hokus pokus, çocukların da en sevdiği şey.
Bu.
Sihirli lamba geldi dedim.
Havada karardı bu arada. Lambalar da artık yavaş yavaş yanmaya başlar herhalde.
Evet. Evet. Ay keşke bir tane daha alsaydım yazlığa, değil mi Caner? Çok beğendim.
O zaman asla götür.
Ta- yazlığa mı götür? <laughs> Çok beğendim dedim ya, o zaman diyor yazlığa götür Allah.
<laughs>
Bu çocuklar bir harika.
Hava kararınca dışarı çıkalım bir de.
Evet bak.
Evet, iyice kararmasını bekliyorum ki e, ışıklandırmayı da bir görelim diye. Ama bu mükemmel. Arkadaşlar biz akşama ettik.
Akşam oldu.
Çok merak ediyorum gerçekten. Sensörlü bir lamba da almıştık. Bizim burada lambamız vardı.
Şurada. Ah yandı.
Lamba vardı ama yeterli değildi. Bakın hemen tam kapı girişine e, bunu taktık. Caner çok iyi ya.
Çok aydınlatıyor bayağı.
Bayağı aydınlatıyor.
Ben gözüm alıyor. Hadi gidelim bahçeye.
Hatta şöyle yürüyüş yollarına bile, bahçenin yürüyüş yollarına bile biraz daha alabiliriz bundan. Çok beğendim. Bayağı bir aydınlık veriyor. Güneş enerjili olması da yani bayağı bir avantajlı. Şöyle bir bahçemize bakıyorum. Bahçemizin elektrikli aydınlatmaları da var. Şimdi açık bir şekilde görün. Sonrasında Caner'den onları kapatmasını isteyeceğim bu arada. Ağacımıza bak Caner.
Hangisi, şu mu?
Evet. Belli oluyor mu?
Tam yılbaşı ağacı oldu.
Ay dayanamadık gerçekten, tam böyle havanın kararmasını da bekleyemedik. Ama şöyle yani e, canlı canlı baktığımda çok güzel. Bir de lambaları kapattığımızda görelim. Şimdi çiçeklerimin güzelliği.
Çiçekler de güneş enerjili. Aa, şeyler de yanmış.
Ay yandılar, hepsi yandı.
Şunlar da yanmış. Ne oldu?
Çok güzel bir bahçemiz oldu diyor.
Bakın çiçekler böyle.
Harika.
Güneş enerjisiyle enerjisini alıyor. Hiç pil falan gerektirmiyor.
Evet.
Priz de gerektirmiyor. Böyle yanıyor. Çok da güzel yani bence.
Pembe renk olanlar böyle gün ışığı rengindeymiş. Mor aldığımsa
Bu, bu da çok renkli yapıyor.
<laughs>
benim söylememe gerek yok. Duydunuz zaten. Küçük hanım arkamdan yetişiyor benim. <laughs> Şunlar böyle e, bu arada bu lambaların ışıkları değişiyor. İsterseniz sadece yansın ya da yanıp sönsün. E, öyle kademeleri de varmış. Yani çok beğendim.
Şu girişte de vardı bir tane bizim çiçek.
Bir tane de girişimizde var. Onu da gösterelim hemen. Bir de lambaları kapatıp da bir görelim Caner ya.
Ha, şu.
Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Bunların devamı yazlığa alınacak. Net söylüyorum. Çok beğendim. Evet, lambaları kapat. Gel aşkım. Kapat.
Kapatıyorum.
Kapat bakalım.
Kapattım. Aa, kapatamadım. Ah, kapattım.
Vay canına Mira.
Şu ağacı biraz daha düzgün taksak daha iyiymiş.
Çok güzel.
Evet. Harika değil mi Caner?
Çok harika.
Çiçekler çok güzelmiş.
Çok güzel oldu. Çok beğendik değil mi Mira? Arkadaşlar artık sizlere de burada veda edeyim. Bir de e, videomuzun yorumlar kısmına da muhakkak e, linki bırakacağım. Faydalanın isterim çünkü çok güzel kupon kodları bırakmış olacağım sizin için. E, ben de hatta dediğim gibi kaç kere söyledim bilmiyorum ama çok beğendim ve hemen yazlığa da alacağım bunlardan. Bizi izlediğiniz için de çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>